Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet hanımlar, bugün de görmüş olduğunuz gibi çok hoş bir model başlayacağız beraber. Dilerseniz ince iplerden, dilerseniz de kalın iplerden yapabileceğiniz gerçekten güzel bir model. Ben kalın iple başladım modelime. 3 numara şiş kullandım. Modelim 4 ilmek ve katlarından oluşuyor. Alt kısma lastik istemiyor. Şöyle haraşo yapmanız yeterli. Bu şekilde modelimizi oluşturduk. Başladık. Ön kısmı, arka kısmı da bu şekilde. Hazırsanız modelimize başlayalım. Bunları kenara alalım. Ben alt kısmının haraşosunu hazırlarken bir hatırlatma yapayım sizlere. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil butonunu aktif ederseniz de gönderdiğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ben alt kısmına haraşo uyguladım. 3 model üzerinden anlatım yapacağım için buraya az bir sayıda ilmeğimi attım. Ben haraşoyu bu şekilde örüyorum. Hem ön taraftan hem de arka taraftan düz bir şekilde ördüğünüz zaman kendiliğinden haraşo şeklini alıyor. Modelimizin ön yüzünü bu şekilde tamamladık. Arka yüzden de gördüğünüz gibi düz bir şekilde örüyorum. Bu şekilde iki taraftan düz olduğu zaman haraşo görünümünü alıyoruz. Siz dilerseniz farklı bir örme tekniğiniz varsa o şekilde de yapabilirsiniz. Evet, ön yüze geçtik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters ilmek ördüm. Kenarlara iki tane ters ilmek örüyorum bu şekilde. İki tane ters ilmeğimi ördüm. Buradaki ilmekten şişimi taktım. Modelimin birinci sırasındayım. İlmeğimi, şişimi taktım. Bir tane ilmeğimi aldım. İlmeğimi çıkarmadan parmağımla tutuyorum. Aynı boşluktan girerek ikinci bir ilmek daha aldım. Bu şekilde dolamış olduk ilmeğimizi. 1 2 3 4 tane 3 tane pardon 3 tane ters ilmeğimi ördüm. Aralarda 3 ilmeğimiz, 3 ters ilmeğimiz vardı. Yine öndeki modelden ilmekten şişimi taktım. Bir ilmeğimi çıkardım.
Yine parmağımla tutuyorum. Aynı boşluktan girerek ikinci ilmeğimi de aldım. 3 ters ilmek ördüm. Yine öndeki ilmekten şişimi takarak bir ilmek çıkardım. Düz örer gibi. Yine aynı boşluktan girerek ikinci ilmeğimi de almış oldum. 3 ters ilmeğimi ördüm. Yine önde gelen ilmekten şişimi taktım. Düz ilmek çıkardım. Yine aynı ilmekten girerek bir ilmek daha çıkardım. 2 tane ilmeğimi, kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi modelimizin arka yüzünde kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. Dolamış olduğumuz ilmeğimizi ön tarafa alarak dolamış olduğumuz ilmeğimizi boşaldım örmeden. 3 düz ilmeğimi ördüm. Yine ilmeğimi kendimden tarafa attım. Buradaki ilmeği boş olarak aldım. 3 düz ilmek ördüm. Yine dolamış olduğumuz ilmeği boşaldım. 3 düz ilmeğimi ördüm. Yine dolamış olduğumuz ilmeği boşalarak 3 düz ilmeğimi ördüm. Modelimizin ikinci sırasını bu şekilde tamamlamış olduk. Kenar ilmeğimi aldım. 2 tane ters ilmeği ördüm. Buradaki dolamış olduğumuz ilmeğimizi arka yüze örmemiştik. Burada düzleyerek, bakın ters durduğu için düzleyerek ördüm. 3 tane ters ilmeğimi örüyorum. Yine ilmeğimi düzleyerek düz bir şekilde ördüm. Buradaki ilmeğimi de aynı şekilde düzleyerek düz bir şekilde ördüm. 3 tane ters ilmeğimi ördüm. Yine buradaki ilmeğimi düzleyerek kalan ilmeklerimi ördüm. Sıra sonunu bu şekilde tamamlamış oldum. Modelimizin arka yüzüne geçtik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane ters ilmek. 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane ters ilmek. 3 tane düz ilmek. Bir tane ters ilmek. 3 düz, bir ters, bu şekilde modelimin arka yüzünü tamamladım ve ön yüze geldim.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. Şimdi modelimin önde gelen şuradan batmayacağız da şu geniş olan gözünden, şu en alttan, yani birinciden değil ikinciden değil, şuradaki üçüncü sıradan ilmeğimi aldım. Tekrar şişime taktım. İkisini birlikte ördüm. 3 ilmek ters ördüm. Yine aynı şekilde şuradan değil, bir alt sıradan değil, zaten belli oluyor. Geniş olan yerden ilmeğimi taktım. Tekrar şişime takarak iki ilmeğimi birlikte ördüm. 3 ilmek ters. Yine aynı boşluktan, bakın belli oluyor zaten, şuradaki boşluktan ilmeğimi aldım. Tekrar şişime taktım. İkisini birlikte ördüm. 3 ilmek ters. Yine aynı işlemi uyguluyorum. İlmeğimi çıkardım. Tekrar şişime taktım. 2 ilmeğimi kestim. Yani beraber örmüş oldum tek ilmek olarak. Kenardaki ilmeklerimi de örerek bu şekilde şöyle bir görüntüsü oldu. Modelimin arka yüzünde ilmekleri hepsi ters bir şekilde örüyorum. Yani buradaki ters olarak ördüğümüz ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Düz olarak gördüğümüz ilmeği de düz olarak örüyoruz. Evet, düz bir şekilde sıra sonuna kadar ördüm. Yine ön yüze geldim. Birinci modelimiz de bu şekilde tamamlanmış oldu. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde birinci modelimizi tamamlamış olduk. İkinci modelimizi de aynı şekilde başlayalım. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane ters ilmeğimi ördüm. Bakın buradaki düz ilmekten tığımı takarak bir ilmek çıkardım. Parmağımla tutuyorum. Aynı yerden bir ilmek daha çıkardım. Yani dolamış olduk ilmeklerimizi. 3 tane ters ilmek, bir tane şu şekilde de yapabilirsiniz. Şişimizi taktık. İki defa dolayarak da çıkarabilirsiniz. 3 tane ters ilmek, 3 tane ters ilmeğimi ördüm. Yine önde gelen ilmeğimi içinden ilmeğimi çıkardım. Parmağımla tutarak bir ilmek daha çıkardım. 3 tane ters ilmeğimi ördüm. Yine düz olan ilmeğimi içinden bir ilmek çıkardım. Parmağımla tutarak bir ilmek daha çıkardım. Yani dolamış olduk bu şekilde. Kenardaki ilmeklerimi de ördüm. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi ördüm. 2 tane ters ilmeği, düz ilmeğimi ördüm. Dolamış olduğumuz ilmeği boş alarak önde gelen 2 ilmeği, 3 ilmeğimi de düz olarak ördüm. Yine ilmeğimi boş olarak aldım. 3 ilmek düz örüyorum. Yine ilmeğimi boş olarak alıyorum. 3 ilmek düz ördüm. Dolamış olduğum ilmeğimi yine düz olarak örmeden aldım. Kalan ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Modelimin ön yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. İlmeğimi düzleyerek örüyorum. Düz bir şekilde. 3 ilmek ters. Düzlediğim ilmeğim düz olarak örüyorum. 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. Kenardaki ilmeklerimi de ördüm. Modelimin arka yüzden 2 ilmek düz, 1 ilmek ters, 3 ilmek düz, 1 ilmek ters, 3 ilmek düz, 1 ilmek ters, 3 ilmek düz, 1 ilmek ters, 2 ilmek de kenardaki ilmeklerim. Yine modelimin ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters. Bakın aynı işlemi uygulayacağız yine. Şuradaki geniş gözenekten ilmeğimi çıkardım. Tekrar şişime taktım. 2 ilmeğimi ördüm. 3 ilmek ters ördüm. Birinci sıradan değil, ikinci sıradan değil, üçüncü sıradan şişimi taktım. İlmeğimi çıkardım. Tekrar şişime taktım. 2 ilmeğimi beraber ördüm. 3 ilmek ters. Yine aynı işlemi uyguluyorum. 2 ilmeğimi birlikte ördüm. 3 ilmek ters ördüm. Yine 1, 2, 3. ilmeğin içinden ilmeğimi çıkardım. Tekrar şişime takarak ördüm. Kenardaki ilmeklerimi de beraberinde ördüm. Ve bu şekilde modelimizi hazırlamış olduk.
Modelimizin arka yüzünde ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Bütün ilmeklerimizi düz bir şekilde sıra sonuna kadar örelim. Yine kenar ilmeğimi ördüm. Ön yüze geldim. Bakın ikinci modelimiz de bu şekilde tamamlanmış oldu. Şöyle yakından da göstereyim. Tekrar buraya modelimizi başlayacağız. Çıtı pıtı çok güzel bir model. Büyük parçamızda da tekrar görelim. Şöyle kalın şişlerden 3 numara 3,5 numara şişlerden daha güzel duruyor. Gördüğünüz gibi güzel bir model. Ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Her türlü örgülerinizde kullanabileceğiniz güzel bir model. İsterseniz kalın iplerden, isterseniz de ince iplerden yapabileceğiniz güzel bir model. Bugünkü model çalışmamız da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar. Videolarımın devamlılığı için bu çok önemli. Yorumlarda da bana destek olmayı unutmayın. Bu şekilde bugünkü model çalışmamızı da tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.